Selam Penny. Bugün çok mutlu görünüyorsun. Özel bir yere mi gidiyorsun? Sadece biraz uçacak mısın? Bu çok güzel. Oh hayır. Görünüşe göre orada bir yangın var Penny. En azından Frank yardım etmek için yolda. Nereye gidiyorsun Penny? Dumana karşı uçmanın güvenli olduğunu mu düşünüyorsun? Pekala ama çok dikkatli olmalısın. Dikkat et Penny. Oh hayır Penny, iyi misin? Oldukça kirli görünüyorsun. Belki de gidip Tom'u ziyaret etmelisin. O seni temizleyebilir. Selam Tom. Uçak Penny gelip seni görmek istiyor. Yola inebilir mi? Penny yanlışlıkla biraz dumanın içinden geçti. Onu temizleyebilir misin? O zaman harika. Tom'u takip etsen iyi olacak Penny. Tamam Penny, temizlenmek için hazır mısın? O halde başla Tom. Sırada ne var Tom? Aa, anlıyorum.
Wow Penny, yeniden tertemiz görünüyorsun. Sanırım seni şimdi kurulamalıyız. Nasıl hissediyorsun Penny? Sanki uçuyorsun gibi değil mi? O bak kurudun. Penny'nin yeteri kadar temizlendiğini mi düşünüyorsun Tom? Sanırım haklısın. Oldukça temiz görünüyor. Teşekkürler Tom. İyi iş çıkardın Tom. Belki de gelecek sefer yangınlardan uzak durursun Penny. Sonra görüşürüz. Eyvah! Şu yanan ağaçlara bakın. Neyse ki Hector işinin başında. Yangını söndürüyor. Harika bir iş. Sadece bir tane daha Hector. Ne kadar da kirli. Biz geldik Hector. Tom'u takip edin. O temiz olan her şeyin kralı. Peki Tom, şimdi plan nedir? Gerçekten çok fazla temizleme yöntemin var Tom. Harika. Pis kokan bu is lekesini çıkarmaya hazır mısın Hector? Harika. Seni tüm bu sabunun altında zar zor görebiliyorum.
Acaba bu ne işe yarıyor? Oh wow, bu cilt bakımı. Tertemiz olacaksın Hector. Sırada ne var Tom? Tabii ki, güzel bir durulama. Neredeyse tamamsın Hector. Seni sadece durulamamız lazım. Kuruduğunda temizlenmiş olacaksın. Yine yaptın Tom. Hector hiç bu kadar temiz olmamıştı. Ödülünü unutma sakın Hector. Tekrar işe dönmeye hazır mısın? Hoşça kal Tom. Yardımın için teşekkürler. Hey Hector, yeni ağaç mı dikiyorsun? Ne kadar da harika bir fikir. Hoşça kal Hector. Tekrar eski haline dönmene çok sevindik. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Selam çocuklar. Nasıl gidiyor? Hızlandırıcıları mı yakalıyorsunuz? Eğlenceli görünüyor. Aa, dikkat et. Eyvah. Merak etme bebek Matt. Tom'un araba yıkamacısı seni temizleyecek ve en kısa sürede çalışman için seni babanın yanına gönderecek. Hadi gel. İşte geldik. Tom'la birlikte git. O seni hazırlayacak. Pekala Tom, ne düşünüyorsun?
Temizlenmek için birçok yol var. Oo, bunun ne işe yaradığını merak ediyorum. Bu bir su kaydırağı. Tadını çıkarın. Wow, bu harika. Şimdiden daha iyi görünüyorsun. Sırada ne var Tom? İlginç. Sıradaki adım için hazır mısın bebek Matt? İşte başlıyoruz. Şimdi kesinlikle tertemizsin. Durulama ve kurulama zamanı mı? Pekala. İyice durulama zamanı bebek Matt. Mükemmel görünüyorsun. Nasıl hissediyorsun? Harika bir fikir. Hadi gidip babanı görelim. Selam Matt. Bak kim geldi ve yardıma hazır. Selam Harvey. Bir hediye mi getirdin? Çok naziksin. Hoşça kalın çocuklar. Sonra görüşürüz. Temiz kal bebek Matt. Bugün harika bir iş çıktı. Sonra görüşürüz Tom. Merhaba Penny. Sen de mi Matt'in doğum günü partisine gidiyorsun? Harika. Hadi beraber gidelim. Mutlu yıllar Matt.
Oo, bu pasta çok lezzetli gözüküyor Charlie. Oo, kayıyor. Eyvah. Endişelenme Penny, bir çözüm bulacağız. Charlie haklı. Tom'un araba yıkamacısı seni çabucak temizleyecektir. Ve çok da eğlenceli. Hadi. Tom'u takip et Penny. Sana iyi bakacak. Ne düşünüyorsun Tom? Ne yaptığını merak ediyorum. Oo, bu ne işe yarıyor? Bu odanın ne işe yaradığını merak ediyorum. Aa, bunlar sabun baloncukları. Gözüne kaçmasın Penny, biraz batabilir. Yine ortadan kayboldun Penny. Eyvah! Haha, görünüşe göre biri gıdıklanıyor. Sırada ne var? Aa, anlıyorum. İyi fikir. Sadece bir sünger bu parçacıkları çıkarabilir. Harika iş Tom. Neredeyse hazırsın Penny. Şimdi sadece durulamalı ve kurulamalıyız.
Dayan Penny, henüz dışarı çıkma vakti değil. Hala sırılsıklamsın. Neredeyse tamamız. Harika görünüyorsun Penny. Nasıl hissediyorsun? Harika fikir. Hadi partiye geri dönelim. Bakın kim geri döndü. Oh, çok naziksin Charlie. <laughs> En azından araba yıkamacısını tekrar ziyaret etmen gerektiğini düşünmüyorum. Tekrar teşekkürler Tom. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüyorum ki önümüzdeki haftadaki araba şehri yarışı için hazırlanıyorsunuz. Tabii ki bu sıcak güneşin altında da dikkatli olmalısınız. Ve... Oh, bu acımışa benziyor. İyi misin? Jerry, sanırım sen... Sanırım biraz yardıma ihtiyacın olacak. Eğlencenizi böldüğüm için üzgünüm çocuklar ama Jerry'nin başı dertte. Yardımcı olabilir misiniz? Harika fikir Tom. Jerry'nin üstünden tüm o keskin taşları temizleyecekler. Bebek Jerry, bırak bu işi Tom yapsın. Harika fikir. Jerry'nin bir sürü sabuna ihtiyacı var.
Bu gıdıklıyor mu Jerry? Sırada ne var çocuklar? Harika fikir. Tom, Jerry'yi böyle sabunlanmış bir halde bırakamaz. Dikkatli ol Jerry, gözüne sabun kaçmasın. Vay canına, dur biraz Jerry. Çok daha iyi görünüyorsun ancak Tom'un işinin bittiğini düşünmüyorum henüz. Yardımcı olabilir misiniz çocuklar? Bu çizikler bayağı kötü görünüyor. Jerry'e yeni parlak bir cila vereceksin demek. İyi düşünmüşsün. Vay canına Jerry, nasıl hissediyorsun? Harika fikir çocuklar. Bu cilanın önce kuruması gerek. Harika görünüyorsun Jerry. <laughs> Görüyorum ki harika hissediyorsun da. Bekle Jerry, nereye gidiyorsun? Sanırım bazı arabalar hiç derslerini almıyorlar. Yarışta bol şans Jerry. Güle güle. Selam Lily. Wow, bugün çok meşgul görünüyorsun. Bebekleri okul gezisine mi götürüyorsun? Dağlara mı? Tüm günün yolda geçmiş gibi görünüyor. Ama baksana Lily, yolda geçen tüm günün sonunda çok kirli ve çizik dolusun. Wow, o kadar da hızlı değil Lily. Gidip bebekleri desteklemek için seni bir an önce temizlememiz ve en iyi hale getirmemiz gerekiyor. Ve gidilecek tek bir yer var. Bu Tom'un araba yıkamacısı. Selam Tom, İyi bir gün geçiriyorsun gibi görünüyor. Lily'ye yardım etmen gerekiyor. Üzerinde temizlenmesi gereken çizikler ve çamur parçaları var. Evet Tom, harika bir fikir yeni cilandan biraz kullanmak.
Cilanın işe yaraması için yeni ve güzel bir bez parçasına ihtiyacın olacak. Sarı senin en sevdiğin renk. Neden bu bezi kullanmayalım? Tamam Lili, Tom seni temizlemek için hazır. Başlamak için hazır mısın? Harika, endişelenme. Eğlenceli olacak Lili. Önce fıskiye ile su tutalım ve sonra da çamuru temizlemek için sabunlu bir sünger kullanalım. Bu iyi bir başlangıç Tom ve şimdi de sabun köpüklerini durulayalım. Tamam Lili, Tom şimdi seni cilaya hazırlamak için kurutucuları çalıştıracak. Neredeyse tamam Lili. Tom, cila hazır mı? Tamam, harika. Hadi başlayalım. Oo, bu seni gıdıklıyor mu Lili? Kıpırdamamaya çalış. Bitti mi Tom? Sence Lili yeteri kadar parlıyor mu? Wow, Lili! Yağmur sona erdi. Şimdi güneşin altında gerçekten parlıyorsun. Bir dakika bekleyin. Bu düşündüğüm şey mi? Baksanıza Lili ve Tom, orada bir gökkuşağı var ve Lili'nin parlak yeni kaportasının üzerinde zıplıyor. Bu harika değil mi Tom? Bu güzel cila kutusuyla kesinlikle iyi bir iş başardın. Her şey için teşekkürler Tom. Sonra görüşürüz.